Biz bilemeyiz. Şüphesiz her şeyi hakkıyla bilen sensin. Seni bulmak, belki bu kurban bayramında komşumuzun kapısını çalmakta saklıdır. Belki de çok uzak kıtalarda yaşayan kardeşlerimize sunulan ikramlarda. Bazen seni aramaktı bulmanın yolu. Neyi aradığını bilmekti. Yıldızları, güneşi ve ayı görmekti. Batan hiçbir şey benim Rabbim olamaz deyip yüzünü tamamen gökleri ve yeri yoktan var edene, alemlerin Rabbine dönmekti. Seni bulmak, İbrahim aleyhisselam gibi aramaktı. Pişman olmaktı bazen de seni bulmanın yolu. Yıllarca ağlamak, başını yerden kaldırmamaktı. Cennetten ayrılmaktı bazen. Bazen seni bulmak, af dileyen bir Adem aleyhisselam olmaktı. Seni bulmanın yolu kuyudan geçmekti bazen de. Babası Yakup'un gözlerine merhem, merhamet olmaktı kardeşlerine, kardeşlerinin kanlı ellerine rağmen. Bazen köle pazarında satılmak, bazen de Mısır'a sultan olmaktı. Seni bulmanın yolu, Kenan elinde güzel yüzlü bir Yusuf olmaktı. Bazen de teslim olmaktı. Bir nebinin verdiği söze teslim olması, keskin bıçağında bir nebiye, bir babanın gözlerini bağlayıp oğlunu Rabbine, bir oğlun da eğer Allah bunu emrettiyse, boynunu babasının ellerine teslim etmesiydi. Seni bulmak bazen İsmail aleyhisselam gibi boyun eğmekti.
Seni bulmak bir Bilal olmaktı, Allahu Ekber derken kendinden geçen. Bir Ebu Zer olmaktı, yalnız yaşayan ve yalnız ölen. Seni bulmanın yolu Hazreti Hatice annemiz gibi bitene kadar infaktı. Ebu Bekir olmaktı, sen ver dedikçe veren. Seni bulmak, sultanlar sultanı gibi davranmaktı. Ayşe, kurban etini dağıttınız mı? Dağıttık ya Resulallah. Ne kadarını dağıttınız? Hepsini de dağıttık. Bir buttan başka bize hiçbir şey kalmadı. Desene Ayşe, bir buttan başka hepsi de bize kaldı.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatıma'ya şöyle der. Kalk kurbanının başında hazır bulun. Zira onun kanından damlayan ilk damla, damlayla birlikte işlemiş olduğun günahlar bağışlanacaktır. O yüzden çok önemli. Kesilme esnasında şöyle tefekkür etmemiz lazım arkadaşlar. Bu mühim. Namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi Allah içindir. Tefekkür etme şeklimiz. Onun hiçbir ortağı yoktur. Kurban kesilirken kişi şöyle dua edebilir. Hak olan din üzerine bulunarak ve Müslüman olarak yüzümü göklerin ve yerin yaratana çevirdim. Ben müşriklerden değilim. Allah'ın adını anarak Allah her şeyden büyüktür. Allahu Ekber. Allah'ım bu sendendir ve sanadır. Namazım, kurbanım, hayatım, ölümüm alemlerin Rabbi içindir. Onun hiçbir ortağı yoktur. Ve ben onunla emrolundum ve ben Müslümanlardanım. Rabbim bu kelamı, bu sözleri söylemeyi bizlere nasip eylesin. Müslüman hak din üzerine olmasına rağmen böyle dua eder. Kurbanı kıbleye doğru çevirir. Eğer kendi kesiyorsa Ve kurbanı niyet eder. Kurban, kabul, kurbanın kabul olması niyetini eğer kişiye bir başkasına kestiriyorsa vekalet verir. Vekalet alan insan o kişi adına kurbanı keser. Hazreti Ali Keremallahi Vece'nin bir kurban kesiş şekli vardır. Hazreti Ali aynı dua eder. Hak dinden olarak yüzümü göklerin ve yeri yaratana çevirdim. Hazreti Ali Keremallahi Vece söylüyor. Ben müşriklerden değilim. Allahu Ekber. Muhakkak ki namazımın, kurbanımın, hayatımın, ölümümün, alemlerin Rabbi içindir. Onun hiçbir ortağı yoktur. Ben bunlarla emroluldum ve ben Müslümanlardanım. Allah'ın adıyla Allah'ım benim kurbanım, ben sendenim, senin içindir. Kurbanım Allah'ın adıyla anarak ben sendenim ve senin içindir. Allah en büyüktür. Allahu Ekber. Allah'ım bunu Ali'den kabul eyle ve keser. Allahu Ekber. Müşriklerden değilim neden der. Allah bizi müşriklerden etmesin inşallah. Allah yapacağımız ibadeti, getireceğimiz tekbiri, niyetimizi, keseceğimiz kurbanımızı kabul eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, kim kurban kesecekse büyük hayvanları, yani iri hayvanları seçsin. Çünkü o sıratın üzerinde sizin bineceğiniz, bineğiniz olacaktır. O yüzden buna dikkat edelim. Binek ne kadar büyük olursa sıratın üstünden geçmek o kadar kolay olur.